Günaydın sevgili takipçilerim. Bugünkü konumuz serada disiplin bize ne getirdi? Bakın biz bu 26 Ağustos'ta diktik bu serayı. Burada iki tane çeşit var ticari olarak satılan. Önce toprağımızı hazırladık. Güzel bir şekilde işledik. Ondan sonra fideler gelmeden önce kenarlara tuzak, içeriye tuzak astık. Tülümüzü çektik kenarlara. Havalandırmalarımızda da yine tülümüz var. Sonra fidanlarımız geldi. Serayla buluşturduk. Düzgün bir şekilde ilaçlamalarımızı yaptık. Yani bugünlere kadar geldik. İpimizi bağladık ve şu an sadece serada bir iki tane akar zararlısı var. Bir tane de virüsten bitki kökledik. Allah'a şükür başka hiçbir sıkıntımız olmadı. Yani disiplinli bir şekilde gölgesini ayarlayıp, nemini ayarlayıp, tuzağını ayarlayıp, haşeretle mücadelenizi yaptığınız zaman hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Onun için serada disiplin çok önemli. Herkese iyi çalışmalar. Yani bunların hepsi birbirine bağlı. Gölgeyi ayarladın, nemi tutturamadın. Nemi tutturdun, gölgen iyi değil. Veya sıcaklığını ayarlayamadın. Hepsi bunların bir etken. Hepsini dört dörtlük ayarlamaya çalışacağız. Herkese kolay gelsin.